Evet Kadıköy'de Mustafa'dayız. Mustafa Şef'i Master Şef'ten tanıyoruz ama annesi de çok meşhur artık. Kim meşhur? Sen mi Mustafa Şef mi?
Önce ben onu meşhur ettim, şimdi o beni meşhur ediyor.
Ha sen onu ettin şimdi o seni diyor.
Aynen.
Beni, beni Masterchef'e gönderdi ya tutup kolumdan.
Aynen. Başında bekledim Masterchef'in.
Peki ben size bir de bir şey sormak istiyorum. Sürekli kavga ediyorsunuz. Bunlar şey mi? Doğal mı yani? Sürekli böyle kavga halinde misiniz?
Kavga etmiyoruz.
Ne yapıyorsunuz?
Aslında kavga etmiyoruz. Sadece mutfağın içinde yaptığımız şeyler. O kavga değil.
Kavga değil değil mi?
Hayır, kavga değil.
Mustafa bizi mi kandırıyorsun sen kavga ediyoruz diye?
Aa canım gündelik hayatımızın bir parçası.
Kavga. Gündelik hayatımız kavga değil.
Evde de böyleyiz. Evde de böyle, yolda da böyleyiz. Hiçbir şeyimiz yok.
Evet.
Mustafa'yla artık Mustafa'yı bundan sonra ekibi kuracağım dışarı atacağım. Sağlara atacağım Mustafa'yı.
Kim kim daha güzel hamur yapıyor?
Ya benim, benim atmanın peşinde ya.
Kim daha güzel hamur yapıyor?
Ben.
Kim daha güzel makarna yapıyor? Mustafa.
Aynen.
Ya var ya ben bilmiyorum yaranamıyorum ben bu kadına ya. Vallahi bile anam olmasa.